Seçimlere kaldı on beş gün. Halkımız ne derse baş göz üstüne. Halkımızın tercihi bizim tercihimizdir. Halkımız irfan sahibidir, izan sahibidir, en doğru kararı verecektir. Dün Sayın Kılıçdaroğlu'nun Y S K'ya güvenmiyorum ifadesini üzüntüyle takip ettik. Y S K bin dokuz yüz elli yılında kurulmuş, yetmiş beş yıllık çok kıymetli bir cumhuriyet kurumu. Bu kurumun kararları tabii ki tartışılabilir, eleştirilebilir. Ama güvenmiyorum ifadesini seçimlerde yenilmenin aslında bir itirafı olarak görüyorum. Şimdiden mazeret olarak görüyorum. Y S K şeffaf olan mevzuatıyla, çalışmalarıyla tüm partilerin içerisinde yer aldığı bir kurum. Bakınız, sandık başında da, ilçe seçim kurulunda da, il seçim kurulunda da her kademede Y S K'nın memuru gibi, hakimi gibi üç tane büyük partinin, en çok oy alan partinin temsilcisi var. Hem C H P'nin, hem İYİ Parti'nin, hem AK Parti'nin, hem ilçede, hem ilde, hem de Y S K'da temsilcisi var. İtiraza açık konular, şeffaf işlemler, herkesin bildiği bir gerçek. Dünyaya örnek olan çalışmaların yapıldığı bir sistem içerisinde yürüyoruz. Denizli'de basına yansıdı. C H P teşkilatı listelerini geç verdiği için reddolmuş. Sen işini iyi yapmazsan Y S K kararını verecek tabii ki. İşini iyi yapmayan partilerle, işini yapmayan partilerle adım atıldığında böyle olur. Ancak Denizli'de C H P'nin temsilcisi olmamakla beraber hem M H P'nin, hem İYİ Parti'nin, hem AK Parti'nin zaten temsilcisi var. Şunu demek istiyorum. Dünyaya örnek, şeffaf, herkesin göreceği bir seçim sistemini zaten yıllardan beri takip ediyoruz. Bu seçimlerde bütün partilerin katılımıyla, temsilcilerin takibiyle, hakim, e, hakim gözetiminde çok farklı olmayan her zamanki teamüller, usullerle yapılacak olan bir seçim. O yüzden Y S K'ya laf atmanın, denetim kurumlarına laf atmanın hiç kimseye faydası yok. Hepimiz görevimizin başındayız. Her parti görevinin başında. Memurumuz, amirimiz, hakimimiz işin başında. Parti temsilcilerimiz işin başında. Dolayısıyla Y S K'nın bırakın yanlış yapmasını bütün partilerle beraber çok şeffaf, çok doğru adımlarla bir seçim yöneteceğini düşünüyorum. Kaldı ki bu seçimlerde kaybeden olmayacak, olmamalı. Kim kazanırsa diğerlerine kazanacağı bir seçim olmalı. Dünyanın sonu değil. Polemik olur, siyasi kavga olur, tartışma olur. Ama savaşa gitmiyoruz. Ama seksen beş milyon kardeşini halal getiren, omuz omuza olmasına halel getiren bir yaklaşım hiçbirimizin görevi olmaz. O yüzden seçimler hangi partinin, hangi anlayışın sonuçlanmasıyla, kazanmasıyla sonuçlanırsa sonuçlansın, bizim için saygı duyacağımız, omuz vereceğimiz bir süreçtir. Şimdiden memleketimize, milletimize hayırlı olsun. Zaten bu millet vefa sahibidir, irfan sahibidir, izan sahibidir. En doğru karar verecektir.